Oğan'ın konuşmasında Milliyetçi Hareket Partisi'nin yöneticileriyle ilgili bir iddia vardı ve burada İstanbul Milletvekili ve Genel Başkanımız Sayın Celal Adan'ın da adı geçti. Kendisinin bir taşeron şirketle A K P ile İstanbul'da iş yaptığı şeklinde. Ee, şimdi telefonumuzda karşımızda Celal Adan var. Sayın Adan, iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar diliyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun efendim, söz sizin.
Siyaset, siyaset benim ölçülerime göre insan haysiyeti, insan şerefi için yapılır. Bana iş veren belediye başkanı şerefsiz. Herhangi bir belediye başkanından iş isteyen şerefsiz. Hükümete gidip, hükümete gidip bir bakandan iş isteyen şerefsiz. Bana iş veren bakan şerefsiz. Bu tespiti yaptım. İkinci tespit. Benim iki oğlum var. Bunların ikisi de üniversite bitirmiş. Yaşı otuz ve otuzu geçen iki oğlum var. Bunlar e, dünyanın en iyi üniversitelerinde okumuşlar. İş hayatının içerisindeler. Celal Adan bunların yaptığı işi de bilmez. Sadece bir evladı takip ederim ben. Şimdi bizim e, belediyeyle de iş yapabiliriz, hükümetle de iş yapabiliriz. Ama yirmi dördüncü dönem milletvekili olarak e, biz hırsızlığa, arsızlığa, namussuzluğa, ahlaksızlığa karşı koyduğumuz irade belli. Beni inciten tarafı şu. Biz, bizim çocuklarımız çalışıyorlar. Ee, özel sektörde çalışıyorlar. Çalıştıkları özel sektör A K P yokken özel sektör olan kuruluşlar. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak Anakent Belediyesi'ni herhangi bir A K P belediyesine giderek bir iş konuşmam olmadığı gibi ziyarete de gitmem. Ben sevmem bu tip işleri. Dolayısıyla ismimin geçmesinde büyük üzüntü duydum. Milliyetçi Hareket Partisi soylu bir siyasi harekettir. Asil bir siyasi harekettir. Genel Başkan Yardımcısı hükümetten istemez. Aç kalır, susuz kalır istemez. Yanınızda oturan Sinan Oğan bizim hayatımızı iyi bilen birisi. Çok iyi bilir. Eğer on Eylül öncesi hafızasının olduğunu da biliyorum. E, onun kafasındaki Celal Adan'ı da biliyorum. Dolayısıyla siyaset bizi bu kadar çirkinleştirmemeli. Ben sadece bir şey ifade edeceğim. Yazıklar olsun.
Efendim, izniniz olursa bir tek soru sorabilir miyim?
Hayır.
Ee, siz dediniz ki ben hiçbir bakandan, hiçbir belediye başkanından, tabii, tabii, ya, tamam, onu öyle ben konuşmak istemiyorum.
Şerefsiz diyor. Bakandan iş isteyen şerefsiz, bana iş veren bakan şerefsiz.
Peki,
Belediye başkanlığı için de aynı şeyi söylüyor.
peki bu kurulan özel şirket, oğlunuzun ya da yakınlarınız üzerine kurulan şirket belediyeyle iş yaptı mı? Yani o anlamda.
Belediyeyle, belediyeyle hiçbir işimiz olmamıştır. doksan beş yılında ben aktif siyasete girdikten sonra bizim hükümetlerle yaptığımız bir işimiz yoktur.
Evet.
Çok onurlu bir şekilde yaşarlar.
Ve e, çocuklarım adına büyük üzüntü duyuyorum. Hırsız, arsız benim için P K K'dan daha tehlikelidir. Devletin imkanlarını nüfus kullanarak kullananlar P K K'dan daha tehlikelidir. Şimdi zaman zaman kongre sürecinde karşılaşılan süreçlerde de çok büyük üzüntü duydum. Türk milleti, Milliyetçi Hareket Partisi milletin irfanındadır, vicdanındadır. Bakınız sosyal medyada, Sinan Oğan sosyal medyayla ilgili eskiden beri takip eder. Bana, namusuma, ahlakıma saldırdılar. İğrenç korsan isimlerle siteler kurdular. Benim insan öldürdüğümü ifade ettiler. Enteresan, dile getirmeyeceğim ahlaksızlar yaptılar. Şimdi Meral Akşener beş dönem milletvekilliği yapmış, dört dönem. Genel Başkan Yardımcısı İstanbul Milletvekili. Koray Bey Bayındırlık Bakanlığı yapmış. Grup Başkan Vekilliği yapmış. Sinan Oğan milletvekilliği yapmış. Ümit Özdağ Genel Başkan Yardımcısı milletvekili. Bunlar siyasi aktör mü, sözde siyasi aktör mü? Tam da siyasi aktörler, hayatları icabı. Ben sözde ifadesine hakaret ettim. Bir aday ve aynı akşam çıktım, dedim ki ülkücüye hakaret şerefsizliktir. Aynı akşam bu ifademi kullanmama rağmen bir aday özellikle Türkiye'nin her tarafında o hakaretin ülkücülere yapıldığını söyledi. Bir, bir tarihlerde İstanbul'da Beyoğlu ilçe başkanı öldürülürken ben ilçe başkanıyım onun yerine. Eyüp ilçe başkanı öldürüldüğünde ben ilçe başkanıyım o tarihte. Beş Zeytinburnu ilçe başkanı öldürüldüğünde ben ilçe başkanıyım Zeytinburnu'nda. Hayatımızı mercek altında yürüterek bu milletin her zaman gözünün içine bakarak siyaset yapma noktasında yaşını belli bir noktada tamamlamış insan ülkücüye de hakaret etmez, hırsıza arsıza kapı da açmaz. Dolayısıyla üzüntülerimi ifade ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Türk milliyetçiliğinin kalesidir, çatısıdır. Lideri Türk siyasetinin en onurlu devlet adamıdır. Şefkat Çetin, Semih Yalçın pırıl pırıl insanlardır. Dolayısıyla bazı davetler yapıldı. Bazı şeyler yapıldı. Çok iğrenç şeyler yapıldı. Ülkücü hareketin kavgası nereye tekabül eder? Bunu herkes iyi bilir. Dolayısıyla kullanılacak dile dikkat etmeli. Geçen okuduğum bir kitapta yirmi birinci yüzyılın ahlak tarifi var. Gerçekleri araştırmak en büyük ahlaktır diye. Oradan buradan duyumlarla söylüyor.
Bana iş veren bütün belediye başkanları ahlaksız, şerefsiz. İş isteyen de şerefsiz. Yazıklar olsun.
Anladım.
Yazıklar olsun.
Anladım.
Başka söyleyecek bir lafım yok. İdam sehpalarına giderken biz, Sinan Oğan daha çok gençti bize göre. Onu tanıdığı Nihat Çetinkaya benim arkadaşımdı. Aç sefil mücadele veren biz, hayatımızın en güzel günlerini, gençliğimizin en güzel günlerini tenezzül edip kendimizle ilgili hiçbir yanlışa müsaade etmemişken, bugün bir siyasi partinin, Türkiye'nin en büyük siyaset geleneğinin kurumsallaşmış şekli, dünyanın en dürüst, harcadığı parayı bile genel merkezde kendi cebinden ödeyen, ben İstanbul'da iş adamlarına bir şey söyledim. Para toplasanız kendi aranızda bir beş milyon dolar. Bunu genel başkana götürün seçim desteği diye alsak götürsek, iş adam bir o parayı tutar. Polise haber verir Sayın Devlet Bahçeli. Polis o parayı alır, parayı getirenler de kapıdan çıkmadan ihraç eder. Türkiye